Aşk ve Para altıncı Bölüm. Saatlerce düşündü, düşündü, düşündü. İntikam mı, geri kazanmak mı, ne yapmalıydı? Geri kazanmaksa nasıl? İntikamsa nasıl? Berk'in içini kemiren düşünceler devam ede dursun. Aynı saatlerde Ece çok mutluydu. Şirketten eve dönerken şekerler, çikolatalar aldı. Önceden Berk'in durduğu evin kapısını çaldı. Bütün güler yüzlülüğüyle genç kadın kapıyı açtı ve "Hoş geldiniz, kime bakmıştınız?" diye sordu. Ece, "Önceden burada bir arkadaşım duruyordu. Sizi gördüm dün akşam balkonda. Hem tanışmak hem de evin eski sahipleri hakkında sizden bilgi almak için ziyaretinize geldim. Eğer müsaitseniz" dedi. Ev sahibi kadın durumdan memnun bir tavırla Ece'yi içeri buyur etti. Ece küçük çocuğa aldığı hediyeleri verdikten sonra oturdu ve sordu. "Evin eski sahibini tanıyor musunuz?" "Evet ama eski değil. Hala sahibi. Kocamın patronu olur kendisi. Kocam işsizdi. Duracak yerimiz yoktu. Çok zor durumdaydık. Önce iş verdi, sonra ev. Arada bir gelip bizim ufaklığın başını okşar. Bir acı kahvemizi içer. Evin odalarını gezer. Anılarını yad eder. Balkonda oturur, tek başına uzun uzun karşı evi, gökyüzünü izler, sonra çeker gider. Bize çok iyi davranır ama mahallede herkes korkar. Kimse istemez böyle bir adam." "Allah Allah, adı ne bu adamın?" "Berk Bey, bu evin sahibi işte." Gözleri doldu Ece'nin. Doldu da belli etmedi. Hem üzgünlük hem pişmanlık hem umut dolu bir halde sordu. "Ne zaman gelir?" "Belli olmaz ki. Bazen sıklıkla gelir, bazen uzun süre gelmez. Ne zaman geleceğini, ne zaman gideceğini hep kendisi karar verir." "Peki nerede bu adam? Yani adresi var mı sizde?" "Kartı var, getireyim isterseniz." "Zahmet olmazsa." Ece kartı aldı. Dünyası yıkıldı başına. Yıllar önce geleceği yok diye terk ettiği adam bugün iş görüşmesine gittiği şirketin patronuydu. Nasıl olacak dedi kendi kendine. Ya karşılaşırsak, ya beni öğrenirse. O kendi kendine için için kafasını kurcalayanları düşünürken kadının kocası geldi. Güler yüzle hoşladı ve kim bu dercesine eşine baktı. Kadın anlamış olmalı ki Berk Bey eskiden bu evde dururken tanışıyorlarmış. Komşuymuşuz. Bizimle de tanışmak ve Berk Bey'i sormak için gelmiş hanımefendi deyip yüzünü Ece'ye çevirdi. "Affedersiniz, isminizi sormayı unuttum. İsminiz neydi acaba?"
Ece, Ece. Benim adım Leyla. Zaten biz de tanışmıştık. Hatırlamaz herhalde beni. Benden hiç bahsetmeseniz daha iyi olur sanırım. Müsaadenizle dedi. Kapıdan çıktı. Çıkış o çıkış. Gözleri yaşlarla, aklı sorularla doldu. Eve zor attı kendini. Yatağa uzandı. Berk'in kartı elinde bakıp bakıp ağladı. Berk başını kollarının üstüne yatırmış büroda düşünüyordu. Dış dünyadan soyutlanmıştı. Kapı açıldı. Can dostu Tamer girdi içeriye. Konuşmaması gerektiğini biliyordu. Geçti oturdu. Sormasını bekledi.